Ben Veysel Karani, 1. Sınıf öğretmeni Büşra Tekin. Bugün sizinle L sesini öğreneceğiz. Bu sesimizi çıkarmak için dilimizi üst dişimize değdiriyoruz. Hadi hep birlikte yapalım. L. Burada ne görüyoruz çocuklar? Limon. Limonu nasıl söylüyoruz? Limon diye söylüyoruz. Şimdi aşağıda görsellerimiz var. L ile başlayan varlıkları işaretleyelim. İlk resmimiz limon. Biraz önce de söylemiştik. Ve limon L'la başlıyor. Onu işaretliyoruz. İkinci görselimiz araba. Arabada L var mı çocuklar? Yok. Üçüncü görselimiz havuç. Havuç kelimesini söylerken L diyor muyuz? Hayır demiyoruz. Dördüncü görselimiz leylek. L sesi var. Hem başında var hem ortasında var.